Tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Artık stüdyoyu bitiriyoruz. Şu an neredesin diyeceksiniz. Bizim stüdyonun girişindeyiz. Takip ettiyseniz e, Tab Stüdyosu bunca zamandır YouTube'da, Instagram'da falan filan belki hatırlarsınız. Burası ilk stüdyoydu. Yavaş yavaş büyüttük. İlk buraya da kurmuştum. Masam buradaydı. İçerisi ilk kayıt odasıydı. Live room'du. Şu an artık bu oda depo olarak kullanıyorum. Oradan kapıdan görürsünüz zaten. Sadece konsere giden eşyalarım burada duruyor. Zillerim, pedallarım, tripodlarım falan gibi. İçeriği de birçok videoda ve fotoğrafta gördünüz zaten. Ben yine de göstereyim tekrar. Evet, burası da benim günlük olarak vakit geçirdiğim e, taraf. Prodüksiyon tarafımız, kontrol tarafımız. Burası mesela kendi grubumla, Pes'le de provalarımızı aldığımız yer, içeriğimizi ürettiğimiz yer. Bu taraf oturulan taraf, ön tarafımız. Orada bir yemek masası var. Sohbetimiz, muhabbetimiz, işte toplantılarımız alınıyor falan fistan gibi. Ee, ekipmanlarımın bir kısmı burada. Mesela şeylerim, mikrofonlarım burada duruyor. Ee, şimdi geri dönelim giriş tarafına ve artık yumurta kaplarımızı boyayalım. Girişte yapmamın sebebi de bunu. Oranın daha iyi havalanabiliyor olması ve yerinin mermer olması ki yere boya sıçrarsa kolayca çıkabilsin diye aslında. Ee, bu da kardeşimden öğrendiğim bir taktik. Sprey boya komple kardeşimden öğrendiğim bir taktik. Kendisi resim okuyor çünkü. Yani bu işin ehli o bizde. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi içeriye bir kere koku gitmesin diye arkanızdaki kapıyı kapadım. Kamerayı o tarafa aldım. Bakalım boyamız yetecek mi? Kutumuz burada. Siyah boya. Yere yine bir gazete <laughs> kağıdı bulamadım evde. Böyle dergi gibi bir şey kağıdı oldu. Ondan örttük. Öyle yapacağız. Kahve klasik benim. Ha, kafama saç lastiği bulamadım. Bere onun için. Saçıma gelmesin diye. Ee, bir de maske var tabi. Solumamak için. Camlarımızı açtık buradaki. Gerekirse kapıyı bile açacağım. Çünkü kardeşimin tavsiyesi aslında balkonda yapmamdı ama hava kötü biraz. Çok güzel değil bugün. Şimdi deneyelim.
Gayet güzel boyuyor fakat şöyle bir sıkıntısı var. Bunların böyle piramit çıkıntı gibi yerleri olduğu için dört yönden sıkmak gerekiyor. otuz tane kutu var böyle, daha üçünü tamamladık. Elim şimdiden boya olmaya başladı. Lastik eldivenlerim olacak benim. Mermere gelmesini becerdim. Kolonyalı mendille çıkıyormuş. Bakalım. Kötü haber, kolonyam bitmiş. İyi haber, mendil buldum. Bunları bir deneyeceğim. Evet, şimdi nerede kalmıştık hatırlamıyorum çünkü S D kart dolmuş. Bir iyi yanı oldu bizim için. Çalışmayan bir hard diskim vardı. Ona kablo almaya gitmişken bir de kolonya aldım. Kolonya gerçekten temizliyor bu arada.
Hep böyleydim, çok yükselir çok düşerdim. Değişmedim aslında ama bir şeyler fark ettim.
Bu içeride yapılmaz. Gerçekten, yoksa zehirlenebilirim yani. Kalanını kamerada yapmayacağım onun için. Yani çünkü yapsam da görünmeyecek. Dışarıda ışık yok. Dışarıda halledip geri geleceğim. Devamında bunları asarken görüşürüz. Evet, şimdi nasıl bir pattern yapacağımı keşfettim. Damalı bayrak tarzında yapacağız. Bu arada bu o boya çok feciymiş. Öyle şeyden kolay çıkmıyor. Dışarıdaki mermerlerde kaldı yani. İyi ki balkonda yapmamışım. Dışarısı yine o kadar sıkıntı değil. İçeridekilerden çıktı, dışarıdakilerden çıkmadı. Dışarıdakiler granit gibi çünkü. Her neyse. Ve iki kutu gerekli gerçekten de. on beş tane böyle, on beş tane daha var. Bunları işte bu şekilde tavana yapıştıracağız. Böylemesine yüz seksen yapacağız. Şöyle bir şey gelecek. Şu kadar bir alanı kaplayacak tavanda bu. Böyleye böyle olacak. Birinin yardımı gerekebilir gibi. Şimdi şöyle e, tavana yapıştıracağım bunları. Yani şimdi yapıştırmayacağım. Şimdi çizeceğim. Bu işin dört yanına geldiğinden emin olmalıyım ışığı ortada bırakarak. Bir tanesiyle denemelik böyle etrafına tutarak çizeceğim şimdi oraya çıkınca.
Hepsi hepsi öyle böyle yaşadığının belirtisi. Hepsi üç beş günlük gaz. Gelir geçer, gelir geçer. Acabalar belkiler, Günün gecen, ama kaybettin zaten sonu görmeden.
Bunlar ne kadar duvarlara doğru paralel ona bir bakacağım. Bayağı iyi. Bayağı iyi şu an duvarlara göre. Şunu biliyoruz. Bir yarısı bu tarafında bu ışın, bir yarısı bu tarafında bu ışın istiyorum. altıya beşten ya ona on iki ya, ya ona altılık hale getireceğim. Ya da on ikiye beşlik. on ikiye beşlik çok dikdörtgen ya. Bura dolu. Bura dolu. Bura dolu. yüz elliye yüz elli olmuyor mu? Çünkü uzun kenarı altıya çıkartmam demek, kısa kenarları beşe indirmem demek. iki defa beş, on ettiler. yüz elli oluyor. Ama benim onların hepsini çizmem mi lazım ya teker teker tam anlayabilmek için?
Darlama kimseyi, boş ver sevilmeden. Bunlar boş laflar zaten, devrildin sen. Kurtar kendini, kurtar geçmişi, kurtar sevgini, kurtar düşleri, kurtar kendini, kurtar geçmişi, kurtar sevgini, kurtar düşleri.
WhatsApp araması bu. WhatsApp'tan Cenk arar. Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyi. Tavanı yapıyorum. Nalbura çıkacağım.
Okey, o zaman şimdi saat on yedi elli.
Hı hı.
Kaç gibi şey yaparsan ben yemek söyleyeyim mi anlamında soruyorum.
Kanka söyle, anca gelirim ben senin yemeğe. Bana da söyle hatta.
Kaç dakika çıkacaksın adam?
Sadece şu tavanın şeyini bitireyim, öne çıkayım. on beş dakikaya çıkarım. Bu güzel yerde bitti. Çok güzel yerde bitti. Çok istediğim gibi bir yerde bitti. Şimdi bir sayayım. bir, iki, üç, altı. Bir sırada hep üç var. beş, beş, on sırada üçer taneden otuz. E bitti gitti. Böyle yapıştıracağız bunları. Düşüncem şu iki taneye birer tane yapıştırıcıyla herhalde olacaktır ya. Önce çok amaçlı yapıştırıcı sıkacağız bunun üstüne. Onların üstüne bunu, bunu yapıştıracağız demek ki yapacak bir şey yok. Ee, gideyim nalburdan alacağım şey bir kapının kenarı tam kapanmıyor, oturmuyor yerine. Onun için böyle bir hani pimapen lastiği olur ya böyle kenarına takılan, onlardan alacağım.
Artık bir görünmek ister misin? Öncelikle bu bölüm sana ne yaptığımı anlatayım. Neleri kaçırdın? <laughs> Evet, bu bölüm uzun bir bölüm ya. Ya herhalde son bölümdeyiz yani. Buradan sonra bir jeller bir de şeyler, e, iki tane şey raf kaldı çünkü. Bak bu değişti. E, şilteleri değişti.
Bunun şilteleri.
Paspas aldım ve oraya koydum.
Bu ne?
O vardı zaten.
Ne ki o?
Gördün onu. O şey, bass trap. Ben bunu yaparken sen beni aradın yine. Onur hakkında konuştuk. O ne biliyor musun? Bu şu öbür köşedeki şey var ya, onun kutusu.
Onun kutusu.
<laughs> Çok güzel kutuydu. Atmaya kıyamadım yani.
Buraları da kaplayacak mı bir noktada?
İşe yarar dedim. Yok. Yok, oraları kaplamayı düşünmüyorum. Sadece üstüne bak, tavana bak. <laughs>
Evet, oralara X O X mi oynayacağız?
Hayır. <laughs> Bunlar gelecek. İşaretli yerlere gelecek. Kapıya işte bunu yapacağım.
Hı hı.
Bunları boyadım. Bu, bu bölüm.
Hı hı.
<laughs> Bunu uz- uzun bölüm. Yani ilk bölümde sadece perde taktım ve ayna yaptım düşünürsek, ikinci bölümde de sadece bu şeyleri koyduğumu düşünürsek ve halıları koydum.
Evet.
Üçüncü bölümde onu ve rafı yaptım. Dördüncü bölümde bayağı bir şey var. Üstünü taktım. Devam ediyorum. Yanlış tarafa bakıyormuş kamera. Dışarıdan bir kat daha yapacağım bunu. Şöyle göstereyim. Şimdi bu kapının iç tarafına yaptık bunu. Bir de şuradaki çıkıntının bu tarafına yaparsam böyle hat boyunca, o zaman tam boşluksuz kapatmış olacak diye umut ediyorum. Son aşama. Direkt lamba çevresindekilerle başlayacağım. Lambayı kapatarak, yoksa gözüm kör olacak. Ve ilk elementimiz durdu. Kendimizi alkışlıyoruz.
Düşmez değil mi lan bu?
Bandı daha önce tavana denedim, çıkartamadım. Ama bantla yumurta kabının arasındaki kohezyon çok iyi değil. Adezyon.
Bence tam tersi olmalıydı ama.
Yok, ko hani beraber.
Yok, tamamen tamamen Türkiye mantıkla ya. A, A muhabbetinden dolayı adezyon aynılar olmalı.
He.
<laughs>
Filoloji değil de diloloji olması <laughs> gerekmez mi?
An, an, En azından benim için.
Yani mantıken.
Şu an yaptığın şeyde ben sana nasıl yardımcı olabilirim?
Süreci hızlandırabiliriz. Bir tane daha var bunlardan. Kesip üstüne yapıştıracağız. Bunları açmak gerekiyor sonra.
Niye çift taraflı bant kullanıyorsun? Şununla yapıştıracaksanız tek taraflı bant da iş görür.
Yok. Tek taraflı bandın yapışkan olmayan tarafı çok iyi bir şey değil. Kayıyor.
Bu böyle olmaz ama ya. Buraya bir müzik falan.
<laughs> Buraya bir müzik. Ben postta ek- ekliyorum. <laughs>
Sen gittin ben kalamadım, sen kaldın ben duramadım, ama olur öyle aralarda yar. Sen gittin ben kalamadım, sen kaldın ben duramadım, ama olur öyle aralarda yar.
Onları boyamamışsın. Onları boyamışsın. Yanlarını da boyaydın ya.
Ya o kadarına yetmiyordu boya. Burayı görmüyor bile olabilir. Tavanı çekiyor. <laughs>
O zaman şunları şuraya koy. Şunları şuraya koy, tamam mı?
Du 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 du. Ha bebeğim. Bağırmaya bak, bağırmaya. Bağırmaya bak. Ha. Huysuz. Hı? Ha. Ha bebeğim.
Mutlu günlerimiz de oldu ama bu hayat ikimizi de yordu. Gitmek kalmaktan zordu. Oysa dışarıda yeni bir hayat var. Bana dürüst ol, yüzüme bir bak. Ne kaldı söylemeye korkacak. Sanki bilmiyorum bırakınca suratında güller açacak. Hayatın tam kendisi gibi. Sonumuz belliydi belki de.
Aşkım sen hazır buradayken bana onları uzatabilecek misin?
Of, ben siz ne yapacak?
Sağ ol. Dur. Sırayla.
Biliyorum, bu elimde bekleyeceğim.
Tamam. Sağ ol.
Yine I save the day.
Bir de beni tutsana, düşeceğim. Evet, tavanımız bitti. Davulu geri yerine koyuyorum.
Hayatın tam kendisi gibi.
Sonumuz belliydi belki de. Yaz ortası yağmurları gibi. Gözlerin umuttu halen, yaşların kuruydu zaten. Başımıza geleni bilmesek de, sorunları çözemesek ne, biz hep sarıydık senle ben. Biz hep sarıydık senle ben. Biz hep sarıydık senle ben.
Bu tahta işini hala çözmedim. Böyle duracaklarına belki şöyle tutabiliriz burada. Bunu da böyle destek koysak. Şimdilik böyle durabilir yani. Asıl olaya gelelim. Bunlar jel, yapışkanlı. Ben şu ikiliden başlayacağım ilk. Daha kolay açılacağı için. Logonun üstüne yapıştırıp sesine bakalım. Bu arada bu jeller sandığımdan çok daha kolay sökülüp takılabiliyormuş sanırım. Şöyle bir durum var zaten. Elimde yirmi tane var bu arkadaşlardan. Elimizi korkak alıştırmamız gerekmiyor aslında. Bu kadar fark ettirebiliyorsa dörtlüye de bilirim bunları sanırım. Üstlere. Hadi öyle yapalım. Trampetten gayet memnunum. Şu an kapı da açık bu arada, ona rağmen. Buna vururken ayağımı pedala koyduğumda pedalda hissediyorum titreşimleri. Şimdi biraz uğraştım bunlarla. Birkaç deneme yanılmayla biraz daha güzel hale getirdim diye düşünüyorum bunları. Üstlere dört tane, bunda altta iki tane, bunda altta bir tane, bunda altta bir tane var. İki tane de kick'in önüne koydum. Evet, tavanımız tamam, davulumuz tamam, ışıklarımız tamam, kablolarımız tamam, her şeyimiz tamam. Şu an kullanıma hazır zaten. Gelmek isterseniz Çengelköy'deyiz. Buyurun gelin, kullanıma hazırız. Herkesi bekleriz. O zaman görüşmek üzere.